Yani İmralı Hapishanesi'nin üzerinde gerçekten uzun yıllara varan bir mutlak tecrit söz konusu, mutlak iletişimsizlik de dediğimiz aynı zamanda büyük bir insan hakkı ihlali yaşatılıyor. Aile görüşü, telefon görüşü, haberleşme hakkı, tüm bu haklar yok sayılıyor. Oysa tüm bu haklar Türkiye'nin anayasası çerçevesinde de garanti altına alınmış ve Türkiye'nin yine imza atmış olduğu uluslararası sözleşmeler kapsamında da cezaevinde tutulan kim olursa olsun haklar bağlamında tüm bu bahsettiğimiz iletişim haklarının, görüşme haklarının, avukat görüşü, savunma hakkı vesaire ne varsa hepsinin sağlanması gerekiyor. Yani böyle bir uygulamanın yapılmaması gerekiyor. Ancak ne yazık ki Türkiye devleti kendi hukuksal normlarına karşı da bir süreç geliştiriyor. Yapılan tüm itirazlar ne yazık ki reddediliyor, kabul edilmiyor ve uzunca zamandır bu katı tecrit durumu devam ediyor. Biz insan hakları savunucuları olarak elbette bu katı tecrit uygulamasının karşısındayız. Türkiye'nin kendi anayasasına uygun olarak, hukuksal normlarına uygun olarak bu tecrit sisteminin mutlaka kaldırılması gerekiyor. Aslında Türkiye'deki hapishanelerde genel olarak Türkiye'nin demokratik işleyişi bir söz konusu olmadığı için genel anlamda insan hakları çerçevesinde de değerlendirdiğimizde bu uygulamaların tamamı, yani toplumsal alanda yapılan baskıların aynı zamanda hapishanelerde de devam ettiğini, yine katı tecrit mekanizmalarının yaklaşık 3 yıldır daha da fazla arttığını gözlemleyebiliyoruz. Özellikle yeni açılan hapishanelere mutlaka değinmek gerekiyor. Yüksek güvenlikli ve S tipi kapalı hapishanelerde çok yoğun tecrit uygulaması var. 2000'li yıllarda F tipi cezaevleriyle ilgili bir insanlık ayıbı olarak nitelendirilen ve bununla ilgili pek çok mücadele verilen hapishaneler şu anda S tipleri ve yüksek güvenlikli kapalı hapishanelerinin yanında daha iyi konumda kaldı. Yani bundan hani bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani F tipi hapishaneler iyi değil mutlaka. Ama yüksek güvenlikli hapishaneler F tipi hapishanelerin de çok daha önüne geçen hak ihlallerinin odağı olmuş durumda. Günde bir saat mahpuslar havalandırmaya çıkarılıyor ya da 1,5 saat, geri kalan bütün süreyi hapishanede tek odada geçirmek zorunda kalıyor. Bu hapishanelerde güneş ve havanın girmesi için bulunan pencereler de yine sık demir tor denilen ağlarla kapatılmış vaziyette. Herhangi bir iletişim hakları yok.
O nedenle çok ağır bir tecrit uygulaması ne yazık ki buralarda da mevcut. İletişim hakları engelleniyor. Yine hapishanelerde mahpuslar ailelerinden çok uzak hapishanelerde tutuluyorlar. Bu da bir tecrittir aslında. Çünkü sosyal bir varlıktır insan. Değişime ihtiyacı vardır, sosyalleşmeye ihtiyacı vardır. Ancak hapishanelerde örneğin değişim dediğimiz oda değişim talepleri kabul edilmiyor. Ailelerine yakın yerlere sevk talepleri kabul edilmiyor. Kitap yasağı var, kısıtlamaları var. Kimi hapishanede yanında 3 kitap bulundurabiliyor, kimi hapishanede 5 kitap bulundurabiliyor. Yine Kürtçe mektuplar verilmiyor, kitaplar verilmiyor. Muhalif basın içeriye kesinlikle sokulmuyor. Ancak iktidar mekanizmalarına yakın gazeteler veriliyor. Yani basın ilan kurumundan ilan almayan gazetelerin verilmemesi gibi bir durum söz konusu. Oysa yayın yasağı olmayan, Türkiye'de her yerde erişime kolaylıkla ulaşılabilen, erişime açık olan gazeteler, dergiler hapishaneler söz konusu olduğu zaman verilmiyor. Oysa hapishanede dediğimiz yer sadece kişilerin özgürlüklerinden mahrum oldukları yerlerdir. Ama diğer bütün hak alanlarında özgür insanlarla eşit haklara sahiptirler. Ancak hapiste tutulmanın da ötesinde çeşitli ihlallerle, hak ihlalleriyle, hakların yok sayılmasıyla hapishane içinde çeşitli tecrit sistemleri de uygulanarak pek çok haktan yoksun bırakılıyorlar. Yani Türkiye'de aslında inşa edilen bir sistem var. Bunu bizim açık olarak dile getirmemiz gerekiyor. Çok yoğun hapishane inşa edildi ve hapishane inşa edilen tüm hapishanelere mahpuslar konuluyor. 400'ün üzerinde şu anda açık ve kapalı olmak üzere bir hapishane sistemi rejimi mevcut. Yani bir hapsetme rejimi inşa edildi. Ve bu kadar çok hapishanenin, bu kadar çok mahpusun olduğu yerde ve cezasızlık politikalarının olduğu noktada ihlaller kaçınılmaz olarak var. Hasta mahpusların durumları da oldukça kötü. Hapishanelerde sürekli olarak ölüm haberleri alıyoruz. Hasta mahpusların ölümlerinin yanında pek çok şüpheli ölüm var. İntihara sürüklenmeler var. İşkenceler var ve bunlarla ilgili ne yazık ki hiçbir soruşturma süreci açık, şeffaf bir şekilde yürütülmüyor. İşkence ve kötü muamele yasağını ihlal edenlerle ilgili herhangi bir ceza yaptırım ne yazık ki duyamıyoruz. İşkence ve kötü muamele uygulayan görevliler de mahpuslara zaten bu durumu açıkça ifade ediyorlar. İstediğiniz yere şikayet edin, burada biz ne dersek o olur şeklinde pek çok ifade aslında söz konusu. Cezasızlık politikasının olduğu bir sistemde de bunlar mevcut hale gelir, kalıcılaşır ve ne yazık ki bu durum da toplumda normalleştiriliyor. Aslında hapishanelerde büyük bir sirkülasyon da var. Giren, çıkan, denetimli serbestlik, bütün bunları iç içe koyduğumuz zaman bütün bu hapsetme mekanizması, kontrol altında tutma mekanizması, güvenlikçi politikalar toplumun her kesimini aslında içine alıyor. Ancak ne yazık ki toplumun geneli bütün bu sorunlara karşı sessiz.
Hani bunu anlamak imkansız. O nedenle biz öncelikle bu hapsetme rejiminden mutlaka vazgeçilmesi gerektiğini ben ifade etmek istiyorum. Hapsetme rejiminden vazgeçilmediği müddetçe lokal iyileştirmelerle bir sonuç alınamaz. O nedenle hani biz bunun yanı sıra hasta mahpusların tedavi imkanlarının sağlanması, ağır hasta mahpusların mutlaka tahliye edilmesini talep ediyoruz. İşte Cumhurbaşkanı'nın af yetkisini düzenleyen genelge getirildi. Ancak belli amaçlar doğrultusunda getiriliyor. Hani bu genelgeler ya da infaz yasası düzenlemeleri. Pandemi sürecinde de yine aynı şeyi yaşadık. Hani 65 yaş üstü ve ağır hasta mahpuslar tahliye edilecek denildi. Ama TMK kapsamında tutulan tüm mahpuslar hapishanelerde kaldılar. Ve o yıl 4'ü 80 yaşın üzerinde mahpus yaşamını yitirdi. O nedenle hani bu hapsetme sisteminden vazgeçilmesinin yanında toplumun normalleşmeye, güvenlikçi politikaların terk edilmesi gerektiğine mutlaka bir ihtiyaç var. Bu yönlü politikalar üretilmesi gerekiyor. Ve mahpusların da insan onuruna uygun bir yaşam sürmeleri için mutlaka bu cezasızlık politikasından vazgeçilmeli. Bütün bu hapishaneler, sivil toplumların, kuruluşların, meslek örgütlerinin mutlaka denetimine açılmalı ve ihlallerin de mutlaka sonlandırılması gerekiyor. Türkiye hem imza atmış olduğu sözleşmeler hem de kendi hukuksal normlarına uymak durumunda, böyle bir mecburiyeti var. Yani hukukun çeşitli düzenlemelerle bir araç haline getirilmesinden, cezalandırma yönünde bir araç haline getirilmesinden de mutlaka vazgeçilmeli. İnsan onuruna uygun bir yaşam herkesin de hakkı, hapishanede olan insanların da hakkı.